Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün siyah tavşan Penny ile oynayacağız. Bunu ben önceden almıştım. Ancak videosu nasip olmadı. Şimdi bununla maçlar atacağız. Şöyle bir toplayalım etkinlikleri. Jetonlarını. Şöyle bir dükkana girelim bakalım. Beleş altın o al. Burada ne varmış? Aksesuar varmış. Onu almayacağım boşuna. İsraf gibi bir şey yok. Bu ne var la? Yıldız kostümü gerek yok zaten. Bu güç ligi değil mi? Evet. yirmi beş bin. Yok, almayacağım. O zaman şu çift hesaplaşmada oynayacağız. Bakalım, başlayalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın kardeşler. Şöyle sesi bir açayım. O Colt severiz. Colt iyi oyna ha. Şöyle. Sen bana bir yardım et. Ha tamam. Tamam. Mük. Şöyle bir yakalarsam seni. Yakalayamadım, neyse. Colt'la duralım da şu Edgar atlayacak gibi bize diyecektim ki gitti atladı oraya. Sen al şunu. Şuraya atacağım tareti. Bakalım geleceksin mi sen? Gel la gel. Sen bayıldın dayımın oğlu. Oy, ikinci olduk. İkinci olacağız garanti. Türkiye diyor. La Türksün la sen. Türk Türkiye düşman edenlere yazıklar olsun ha. Şöyle bir aksesuara bastık ama bir şey olmaz. Bir oto bastım orada. Şöyle. Sen bir geç. Onları al, topla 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 topla. Oy, öleceğim şimdi ha. Helal sana be Colt. Maşallah. Adam durmadan kıpır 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 hareket ediyor ya. Mük. İlk savaşı kazandık. Tabi bu tek hesap. Kardeşlerim, o sırada internette bir kopukluk olmuştu zaten. Gitmişti internet. Ama iki dakika önce görüyorsunuz birinci olmuştuk. Şöyle tekrar devam edelim. İkinci maçla. Bu ikinci maç. Zaten tekrar oynamadım tekrar. Hemen internete bağlandım.
Şöyle kayıt demin durmuş da devam etsin. Oynasana Emz. Bir de zaten düzgün gelse deminki gibi şaşacağım. Bu Dynamike sıkıntı. Adam hiç rahat vermez. Öldürecek lan bu bizi. Senin oyununa mı geleceğim zannetti. Tüh tüh, adam onu öldür, onu öldürmezsen içimde kalacak ukde. Kaç ama kaç kaç, yakalanırsın ha. Seni bayıltırlar onlar. Bak adamların içine gidiyor. Hıy, bu, bu dangalak mı? Bu ne bu, ben anlamadım. Adamın içine gidersen seni bayıltır. Bu bir kural, altın kural. Maşallah. Ah, alacaktım o beleşleri. Onu öldür, onu öldür. Neyse. Alacaktım o beleşleri ama onlar aldı. Pis Dynamike, zaten hiç sevmedim maçın başından beri. Hiç sevmedim sizi. Ben ölmeyeyim aman ha. Üçüncü olmayalım. Şöyle bir saklanacağım. Keşke öldürmeseydin. Onu öldür. İkinci yok, ikinci olamadık ya. Üçüncüyüz. Emz biraz hıyardı gibi. Ben biraz oynayamadım. Şöyle. Üçüncü maç. Yani Emz biraz daha iyi oynasa. Oo, güzel güzel yerden başladık. Üç tane. Aslında o deminki beleşleri alsaydım ben. yedi sekiz enerjisi vardı orada. yedi sekiz tane falan. Onları alsaydım bir iş yapabilirdik. Şöyle bakalım, şuradan adam geliyor bazen. Sen onu al. Bekleme boşuna. Şöyle. Fazladan vurduk ama neyse. Çok da önemli değil. Ha, bak bula bak, sen ne çakalsın. Senin orada olduğunu bilmiyordum sanki. O çalı muhtemelen doluydu. Çakala bak sen. Sen kendine şey mi zannettin ya? Biraz şey oldu ama. Dur dur. Sen öleceksin zaten.
Yok, bizim tikte bir hayır yoktu zaten. Onun tipinden belliydi. Yani ben iyi oynarsam bu maçı winle alırız. Şuraya koyacağım. Sizi rahat vermesin o taret. Bak yine gidiyor, ölecek adama, bayılacak. Allah'ın hıyarı. Sana çaktım bir tane giderken yolluk al sen. Tareti öldürüyor. Namussuz. Tik. Şu adamı darlatan iyi olacak ha. Hıyar uyarı burada bekleme. Şimdi on iki enerji var. Şey yapacak ya, bizi kaybettirecek. Ben şuraya geçeyim. Yoksa öldürecekler bizi ha. Tik, seni bekleyeceğim. Adam ol. Düzgün oyna. Ne ya? Bir WhatsApp'tan mesaj gelmiş ha. Tamam. Bu ikinci maçta güzeldi. Tik sen git. Sen Allah için bir git. Şöyle şu dördüncü maça da girelim. Bakalım, ilk maç güzeldi. Üçüncü maç güzeldi. İkinci maçta Emz'de ve bende biraz talihsizlik oldu. O enerjileri alsaydım ben, emcükleseydim güzel olacaktı ama alamadık işte. Sen şunu ye dayı. Ben tutturamadım ya atışları. Beni öldürdü. Tüh. Kötü gittik. Burada da civciv cik cik diye sesler geliyor kuştan. Size gelmesin de videoya. Gelirse biraz şey olabilir. Kötü ses de. Şöyle bakalım. Bu maçta bir ikincilik alırsak iyi olur ha. Yok, muhtemelen burada adam. Buraya şey yapalım. Harekete yatalım. Bak onlar da yukarıda ha, çakal. Ne oldu be? Bir oyun durdu. Sana o giderken yolluk verdik ha. Sen onu alırsan artık benim gelmeme gerek yok. Alamadı la adamı. Çüş. Tekledi lan beni. İnşallah şeyi yoktur, duvar yıkması.
Onları öldürseydik ikinci olabilirdi. Neyse, bu maçı beğenmedim. Son bir maç daha atacağım. Son bir maç daha atacağım. Bu maç güzel değildi. Aa, dışarıdan da bir hayvan sesleri geliyor. Yani çok enteresan. İnşallah videoda yoktur. Şöyle bakalım. Bir WhatsApp'tan mesaj var. Edgar, bir iyi oynarsan güzel olur. Abi, adamın öyle işine girersen seni alır bunlar ama. Senden biraz uzaklaşmam lazım. Tüh, aldı beni. Bunun yıldız gücü güçlü şeymiş. Ultisinin daha çok şey olması. Sen öldün. Ya bu kötü maçlar ikidir kötü geliyor, Allah Allah. Bir. Hadi bu senle bir. Senle bir olacak da biz kötü şey yaptık. Ben senin yanından ayrılmamam lazımdı. Tamam, bunda ikimiz beraber gideceğiz. Seninle gideceğim. Gel. Gel. Bekleme yapma. Onu al. Onu alırsan iyi olur. Başla. Al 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 al. Vur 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 vur. Tamam mük. Helal sana. Helal Edgar. Helal. Ama seni iktirdi değil mi o? Gitti mi, iktirdi mi? Ne yaptı? Öldürdün mü? Tam göremedim de. Öldürmüş demek ki. Ben senin yanından ayrılmamam lazımdı. Neden gittim ben siz? Şu şeyi yıkalım bir. Oradan şey yapmasınlar. Biri var ise. Yok muhtemelen de. Ne oldu be? Wi-Fi dur. Sakin ol. Wi-Fi. Allah Allah. Bir gitti. Ne yapacağız şimdi? Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırayım. Bu Wi-Fi gelmeyecek gibi. Diğer Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.